Tüm dünya SARS-CoV-2 adlı virüsün neden olduğu salgınla mücadele ediyor. Bu virüs insanlarda alt solunum yolu enfeksiyonu yapıyor, bazı kişilerde enfeksiyon ağır seyrediyor. Virüsün neden olduğu hastalığın adı COVID-19. Bazı çalışmalar virüsün akciğerden başka doku ve organları da tutabildiğini, buralarda kalıcı hasar meydana getirebildiğini söylüyor. Ülkeler sağlık sistemlerini güçlü tutabilmek ve hastalara iyi bir sağlık hizmeti vermek için çabalıyor. Ancak enfeksiyonun çok hızlı yayılması ve iyileşmenin uzun sürmesi, sağlık kuruluşlarında çok fazla hasta birikmesine sebep oluyor. Bu da hastaya zamanında müdahale edilmesini ve yeterli hizmetin verilmesini zorlaştırıyor. Bir hastanede 10 tane yoğun bakım yatağı olduğunu varsayın. Yoğun bakım tedavisi alması gereken 15 kişi 1-2 gün arayla hastalanmış ve bu hastaneye gitmiş olsun. Hastanenin vaka sayısı bakımından birden yoğunlaşması iyileşme ihtimalini düşürür. Bazı hastaların haftalar sonra taburcu edilebilmesi de hastaneye yeni vakaların kabulünü imkansız kılar. Ayrıca bu tür durumlar sağlık çalışanlarını yıpratır. Sağlık çalışanlarının moralinin bozulması, motivasyonunun düşmesi veya enfeksiyona yakalanması sağlık hizmeti sunumunda önemli aksaklıklar meydana getirir. Bir de şu senaryoya bakın. Yoğun bakım tedavisi alması gereken 15 kişi, 1-2 gün arayla değil de 1-2 hafta arayla hastalanmış ve hastaneye gitmiş olsun. 10 tane yoğun bakım yatağı bulunan hastane, sağlık çalışanları ve tıbbi ekipmanıyla 1-2 hafta arayla gelmiş hastalarına yeterli yoğun bakım hizmeti sunabilecektir. Bu da hastaların iyileşme ihtimalini yükseltecektir. Covid-19 için geliştirilmiş bir aşı veya tedaviye yönelik spesifik bir ilaç henüz bulunmuyor. Hastanelerde yığılmayı önlemek, dolayısıyla tüm hastalara yeterli sağlık hizmeti verebilmek için korunmaya yönelik tedbirlerin alınması gerekli görülüyor. Bu tedbirler hangileridir? Elleri yıkamak, maske takmak, sosyal mesafeyi korumak, evde kalmak. Bu tedbirler herkesin uygulayabileceği kadar basittir. Sadece bu tedbirleri alarak bile hastalıktan korunabilir, pek çok insanın hayatını kurtarabilirsiniz.